Gelen kargoyu bir kes ya.
Oğlum bak buradan diyorsanız eğer ki sizden o hesapları geri alacağım.
Ne kargosu o Ferit?
Kemal sana gelen gelmiş TBF kutusu.
TBF gelmedi bana.
Nasıl lan bugün gelmedi mi?
Siktir.
Ah be abi.
Dur açalım mı onu?
Şu.
Açıyor musun?
Oha o ne?
Açıyorum.
Ben Şükrü'yü story'de gördüm ya. Güzel
Kanka custom için 12 kişi lazımmış.
Ah be abi.
Minimum.
Asiktir.
Bamılı açtım o zaman.
Yo dur bakayım.
Oha!
Ya, öyle bir şey yok kanka ya.
Kolaya bak.
E öyle diyor amına koyayım.
Yok kanka.
Aç işte oğlum.
Ferit onu içme hiç kalsın hep evde.
Ne oluyor anam?
İçmem ben bunu ya. Çok iyi.
Abi gazı kaçar bir süre sonra.
Var mı diye baktım ya.
Ok.
Nasıl yapmışlar
Adres var mı diye baktım arkadaşlar.
Hasiktir Ramus kes.
O neymiş ya?
F.
Çok iyi anahtarlık.
Ah be abi.
Sana TBF'ye uzanan bu yol boyunca topladığımız eşyalardan bir paket hazırladık. Güle güle kullan diyor abi. Sana kimin şeyi gelmiş, figürü gelmiş Ferit?
Nerede figür?
Ortadaki figür büyük olan.
Ha cin. Cin.
Bana Kha'Zix gelmiş. Takaslarım.
Ne gelmiş?
Kha'Zix.
Yok takaslamam.
Oğlum cin daha cool lan.
Oo, Aç bakalım hangisi bakalım.
Ferit yapma kanka.
Aç.
Ferit yapma kanka.
Dur bakayım bir şeyler daha var burada ya. Bunlar ne amına?
Cini göster bakayım. Cini kes.
Bize de Valorant'tan tişört geliyor.
Ah be abi.
İyi lan o geliyor sana ya.
Hakikaten sana hiç değilse geliyor lan.
Lan bir de Kha'Zix'in kostümü gelmiş ha. Ücretsiz diyor bak. Oy.
Göster amcalara Ferit.
Kostüm mü?
Kanka bunu açayım dur.
Giyele.
Aa çok tatlı gözüküyor lan.
Küçük ya.
Ha tipe bak.
Küçük tatlı bir figür.
Anaku. Fokusla sana.
Aa bu skin'i de mi veriyor bu?
Oo, Baksana Rauf abi hangisi iyi Rauf abi?
Hadi. Kod varsa kodu gösterme kanka.
Kodu gösteriyorum.
Bir dakika, abi.
Arkadaşlar bu kodu girin. İlk giren alır.
Aziz Ali.
Ha siktir. Kazık çok tatlı. Ferit bir de göster bakayım kameraya.
Bak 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 bak.
Kod fokuslamıyor ki ama.
Kha'Zix Ali.
Gören vardır belki. Açtım cini.
Ben de şöyle kodu vereyim isteyenler için.
Çok tatlı.
Buyurun. Bunu
Tipe bak lan şunun.
Oğlum bir şey diyeceğim Kemal.
Çok iyi.
Çok tatlı lan cin.
Onu bir ilk giren alsın bir onu.
Cin çok tatlı Kemal.
Kemal, cin daha güzel Kemal, baksana.
Baksana bir.
Bakayım bir cine. Ferit takas
Ferit bir daha gösterme amcalara.
Dur bir dakika.
Hop.
Buyurun arkadaşlar, kodu verdim ekrana.
Bu RP kodu değil ya galiba. Bu skin kodu galiba. Ha bilmiyorum işte, girin anlayın.
Ha,
Düşünsene 12.000 VP koduymuş.
Merch.riotgames.com'dan şey yapıyormuşsunuz.
Aa.
Verify
Ne ki o zaman?
Anahtarlık çok iyiymiş lan.
O zaman Başka bir şey.
Ne var sende anahtarlık?
Anahtarlık bende LeBlanc'ım var. Sende?
Bende Rammus var. Değişirim.
Ha, gel takas.
Tamam.
LeBlanc daha güzel abi.
Ama Rammus da güzel lan. Bak Ramus'a.
Oğlum bir dakika Kemal de ne oluyor lan? Hangi yayını izliyorum ben?
Abi bunlar ne? Bu şeyler ne?
Bir şey söyleyeceğim. Mouse göndermişler bayağı.
Böyle şey he kulaklık tutamaçı lan.
KDA mouse göndermişler. G305.
Ne diyorsun ya Ferit?
Ne kadar güzel lan.
Bayağı wireless şey bir de bu.
Evet,
Kim var üstünde 305'in?
Bu kim lan?
Page var
Karma mı bu amına koyayım? Karma galiba bu.
500 lira.
Göster bir bakayım ben anlarım.
Kim var bendekini ben bilmiyorum.
Sage sendeki.
Kaiso abi.
Kayısa mı?
Ferit sendeki de Kayısa kanka.
Olabilir.
Kayısa mı bu?
İkinizinki de Kayısa.
Oğlum, güzel.
Oğlum Eray bize de lan Şizon lütfen lan.
Ben şunu anlamadım.
yayını da açtım izliyorum, ne oluyor?
Bu ne?
Abla abi.
Lan biz de Valo oynarız lan.
Abi kulaklık şeyini mi diyorsun? Kulaklık şeyi.
Ha, okey. Evet.
Ha, kablo tutucu ha.
Aynen.
Tamam bu böyle.
Ferit, mouse aç bak bir.
Mouse ne ara açtın amına koyayım?
Ulan mouse çok tatlı duruyor.
Riot Games'e teşekkür ediyoruz efendim. Bu güzel hediyeler.
Mouse stoklarda yok ha.
Oğlum kutunun güzelliğine bir bak.
Kemal.
Fiyatına mı baktın kanka?
Kemal açmasaydın lan o kutunu.
Evet.
Siz o kutunun güzelliğini gördün mü kanka nasıl kapanıyor?
Gördüm kanka. Apo abi.
Şunu acı.
Sinco.
Kutuyu versene ne olur lan.
CT atsana. Komut vereyim.
O skin kodu değil, orijinal ürün onaylama kodu aldığımdan biliyorum. Onaylayınca ne oluyor ki?
Aa.
Bu benim diyor.
Orijinaldir. Anladın mı? Bu
Fall Guys de iptal oldu bu arada.
Ben lobiyi kurdum, sizi bekliyorum.
Fall Guys iptal oldu.
Niye lan?
Ya 12 kişi olamayacağız abi. 12 kişi olamayacağımız.
Kanka ya, salladı ya.
Ya o şey yeni sezon içinmiş.
Ya Şizo Allah.
Ya neyin trolü bu kanka? Neyin? Ben indirmeye
Oyun oldu
Kanka, ama şimdi yani gidip dönüp eski oyunlara mı oynayacağız amına?
Ha.
Ya oyunu kapattım kanka sen öyle deyince ya oyunu durdurdum ya.
Nerede? Nerede Şizo?
Bir şey diyeceğim. Nereye attınız lan kodu?
Kod nerede?
Private kes.
Kes.
Private kes.
Kodu ekrana verdim.
Oğlum saat 22:42 oldu ya.
Abi boş ver, halı sahaya gidip ne yapacaksın ya?
Maç yalan olur kanka, ben sana söyleyeyim.
Sözüm var. Yayın
Abi kaç yaşına
O yalan kanka.
Oradan artı bir çevirsinler ya.
O maç olmaz.
Yalan kanka.
O maç iptal abi. Ben sana söyleyeyim.
O maç iptal abi.
Buradan Boğazlar hakkı.
Kemal bak bende ne var?
Ne var?
Bak.
Bakayım.
Ne var lan?
Aa çok tatlı lan.
Lisine bak.
Ana.
Orta parmak kaldırıyor kanka o.
Kalesinin var lan. Ne olur lan.
Bu nerede geldi?
Ferit orta parmak kanka o kaldırmış.
Evet orta parmak.
Ali'ye benziyor.
<laughs>
Bu nereden geldi?
Söylemem.
Oğlum Lisin çok tatlı lan.
Söylemem mi?
Ha siktir Lee'sin kırıldı.
Sen bir daha GTA'ya girebiliyor musun bak.
Hastir, kes.
Üzerimize salıyor ya.
Aa Kemal. Bak
He. Hani?
Seversin.
Lan gel gel gel.
Abi.
Kemal, bak, bak.
Ferit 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 mouse'u veririm mouse'u veririm. Mouse'u veririm bak. Na da da. Bak birebir de yapabiliyorum ha.
Blitz'e bak.
Siktir.
Nar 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 nar. Nar nar.
Oğlum Ferit, Ferit Blitz'i.
Allah aşkına.
Ferit mid Blitz'i.
Nar ya. Bak nar benim ya.
Evet.
Yeni ev hediyesi ha.
Oğlum çok tatlılar lan hepsi.
Evet çok tatlı ya figürler.
Aa Ferit ben senin yeni eve şeyi bitirdim.
Ha.
Yeni eve koyarız diye.
Ne?
Doge Legosunu yaptım ya full çalışıyor abi de.
Çok çirkin lan.
Oha.
Vallahi diyorum her şeyde çalışıyor.
Kumandalı falan mı lan?
Tamam onunla takas Kemal.
Abi süspansiyonuna kadar.
Narla takas. Narla takasla.
Kemal takasla Kemal.
Narla takas.
Narla takas.
Nar neyin? Dojla mı? Tamam narı veririm sana.
He.
Takası bir kez lan.
Tamam.
Takassız mı?
Veririm veririm. Takassız da veririm.
Kemal biraz sıkıntı oldu gibi ama.
Oy.
Yasuo çok iyi.
Thresh bir de ya.
Thresh de çok iyi.
Oy,
O ne?
Kemal bunu takasla.
çok güzel
Trend var mı? Trend, trend.
Bunu takasla Kemal. Bunu
Siktir.
Bu ne lan bu Aliko?
Yasuo.
Aliko.
Ali Ali Asaki Ali.
Bu Ali Mert olmuş mu?
Rauf bak ne geliyor Rauf.
<laughs> Yapma şunu.
Ne geliyor lan?
Ninnini versene be Eray. Ali'nin
Ne geliyor lan? Çok merak ettim ne olur ne olur.
Ali.
Ha siktir. Reinhardt.
Evet.
Reinhardt. Bir ara bir Overwatch mu ya?
Oğlum çok iyi.
Biz geçen Nvidia yayında mı ne Overwatch oynadık. Bayağı iyiydi lan. Özlemişiz bayağı bir de.
Çok iyi lan.
Yeter. Yoruldum amına koyayım git gel.